Bu salı yani 29 Ekim 2024 kataloğunda bim aktüel ürünlerde neler var? Hep birlikte bakalım değerli dostlar. Sek süzme yoğurt 400 gram 39,75. Bu salı BİM'de Ayca tuzlu tereyağı 900 gram 259 TL. Torku sucuk dana kangal yarım kilogramlık 179 lira. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1,5 kilogramlık paketi 249 lira. Süper Fresh pizza ekstra karışık büyük boy 475 gram 99 lira. Danet tadımlık İspanyol dilimli dana salam 100 gram 39,50. Altın Kılıç tam yağlı klasik peynir 450 gram inek peyniri 129 TL. Bu salı bu hafta BİM'de Süper Fresh mantı 1 kilogramlık 109 TL dondurulmuş ürünlerden. Aknaz lor peyniri 1 kilogramlık yağsız peynir 49,50. Banvit donuk piliç kıyma yarım kilogramlık paketi 89 TL. Hoş geldiniz yayınımıza. Destek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Aknaz yarım yağlı dilimli bu kez dilimli tost peyniri 1 kilogramlık 189 lira. Peysan tam yağlı krem peynir 300 gramlık kutusu 34,50. Dost çikolatalı pastörize süt 1 litrelik şişesi 38,50. Bu hafta BİM'de neler var? Gıda ürünleri dikkat çekiyor tabii, kahvaltılıklar. Murat Bey tam yağlı sürmeli beyaz peynir 700 gram 139 lira. Banvit dondurulmuş piliç hamburger köftesi yaklaşık 1 kilogram değerli dostlar 115 TL. Tek süt tam yağlı kaşar peyniri 1 kilogram 229 lira. Torku'nun %3 yağlı yoğurdu 3 kilogramlık kovası 115 TL. Dost ayran 2 litrelik şişesi 44,50. Otat içilebilir yoğurt 250 mililitre ister sade ister çilekli 19,50. Ülker pastil 29,75. İçim az yağlı yoğurt 3 kilogramlık kovası 79,50. Sek yarım yağlı ayran 170 mililitre 4,75. İçim labne 180 gramlık üçlü paketi özel fiyatıyla 89,50. İçimden şeftali ve ananaslı kefir 1 litrelik şişesi 49,50. İçimin yarım yağlı sütü 1 litre 21,50 bu hafta salı 29 Ekim resmi kataloğunda. Sek yaban mersinli kuark 140 gram 23,75.
Eti Brownie Intense kakao dolgulu kek üçlü paketi 39,50. Ips dilimlenmiş çilek dondurulmuş ürün 350 gram 48,50. Ips frambuaz 350 gram 92 TL. Biscolata Sticks'in bitter çikolatalı çabuk bisküvisi kutuda arkadaşlar. Dörtlü paketi 57,50. Biscolata Veni gofret 110 gram 21,50. Biscolata Mood 35,50. Centro süt ve kakao kremalı fındıklı gofretin 12'li paketi 38,75. Papita draje şekerli kaplamalı bisküvi altılı 39,50. Greta zeytin kekik aromalı kraker dörtlü 25 TL. Swiss Alps fındık parçacıklı sütlü İsviçre çikolatası 41,50. Ips böğürtlen meyvesi 350 gram 79 lira. Biscolata Nirvana fındık kremalı gofret 100 gram 34,50. Biscolata Pia 32 TL 100 gram. Biscolata Stars 14,50. Biscolata Mood 39,50. Abur cuburlardan devam ediyoruz. Natimex'in Antep fıstıklı kremalı gofreti üçlü 49 lira. Ozmo'nun çok farklı çeşitleri var. Çocuklar bu Ozmo'yu seviyorlar. Ozmo Burger 19,50. Ozmo Popsy Draje üçlü 39,50. Ozmo Farm 39,50 8'li. Lupo Kek 38,50. Ozmo sürpriz figürlü sütlü çikolata 21,50. Ozmo Hoppo çilek krema dolgulu bisküvi 14,50. Ozmo Go figürlü sütlü çikolata 22 TL. Eti karamelli çikolata 12,50 iken Ozmo Hoppo 31 TL. Ozmo Cool muz krema dolgulu kaplı kek 9,50. Ozmo Mini X var. Yumurta çikolata, bu da 39 TL. Çok teşekkürler izleyenlere, yorum yazanlara, beğenenlere, abone olup destek veren takipçilerimize. 29 Ekim 2024 Salı BİM Aktüel Ürünler Kataloğunu sizlere hatırlattık. Bu arada güzel ülkemizin, tüm milletimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun değerli dostlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça